İyi, sen bilirsin. Yardım etme, tamam olsun, öyle olsun. Ağaçların arkasına saklan. Maymun gibi. Orada asılı kal. Arkadaşlarıma tek başıma yardım ederim. Onları kendim kurtaracağım. Tek başıma yapacağım bunu.
Cino, eğer bu top bize dokunursa bu kez ölürüz. Sihir yap Cino, kurtar bizi.
İnsanların arasında.
Bir korsan. Öyleyse şimdi arkadaşlarımı bu korsan kurtarabilir.
Prens orada kiminle konuşuyor?
İyi ama onu nasıl bulacağım? Akbar!
Akbar!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.